Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir video çekiyorum. Evet, tek başımayım bugün. Tek başıma oynayacağım. Gördüğünüz gibi karakterlerimden Belle'yi seçiyorum. Maçımıza başlıyoruz. Sesimi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o maça başladık. Ee, Jesse arkadaşım kötü bence Jesse. Ama kupa yolunda çok az kupaya. Ben onu almıştım. Bir sürü hesap açtım. Hep siliyorum. Karakter çıkmıyor. En son Tara çıkmıştı. O da onu da sildim bile. Neyse ya. Bir şey olmaz ya. Ne olacak ki? Hesap kötüydü zaten o. Bir Tara çıktı. Başka karakter çıkmadı. Ondan dolayı sildim. Arkadaşlar. Oha, Jesse'nin tuvaleti adamı öldürecek gibi, değil mi? Oh, birinci olduk arkadaşlar. Bakıyorum. <sighs> Bunu olanlar yorumlara yazsın. Olanlar hesabına versin. Oyununuza para yatırıp Brawl Pass alabilirim. Bakın kendime aldım. Az rengime bakın. Mor yaptım şimdi. Ee, size de yatırabilirim. Yazın hesabınızın kodunu alayım. Gördüğünüz gibi karakterlerim çok değil. Diğer hesabıma Spike'la Alvarez çıkarmıştım. otuz dokuz karakterim vardı. Ama başka hesabımdaydı. Yani. Şimdi bakayım ne seçsem. Mortis. Yok ya. Belle ile devam edelim bence. Sesimi kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yeni başladım. Lütfen like atıp abone olun. Lütfen. İlk videolarım bunlar benim. Lütfen atın. Lütfen.
Arkadaşlar az kalsın ölüyorduk. Ah, gördüğünüz gibi öldürdüm. İyi, arabayı iyi oynadı ama değil mi? Tekrar onu yapsam mı ya? Yapayım hadi ya. Bellesi olanlar söylesin, yorumları yazsın. Belli iyi mi, belli kötü mü diye yazsın. En sevdiğiniz karakteri yazın. Squeak gelecek oyunumuza. Ben hileli de oynamıştım. Videoma bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel Squeak ama e, daha gelmemişti o Squeak. Tamam mı? Yükleyemiyorum. Virüs kapabilir, bir daha yüklemedim. Aslında birkaç kez yükledim, sonra yükleyemedim de. Ondan bir daha yükleyemiyorum. Denedim denedim olmadı. O yüzden e, Squeak gelmeden çekemedim. Squeak gelince çekemedim arkadaşlar. Ama bütün karakterler vardı. Hatta Spike'ın Kara Lord Spike mıdır bilmiyorum da adını. Ondan onu arkadaşımın kanalını da söylüyorum. H D Oyun T V, ona da abone olun. Tamam mı? Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşımı seviyorum. Biliyorsunuz. Kulübümüze söylüyorum. Söylerim. Girersiniz. Ama size söyleyeyim kulübümü. Göstereyim hatta şimdi. Bakın göreceksiniz kulübümün ismini. Aa, kulübüm yok muymuş? Bende var. Dur. İstek atayım. Neydi? Dur yani. He, dur. Neydi? Oyun büyük harfle yazılacak. Oyun T V. Bakayım şu mu? Bak. Bakın bu. Bunu katılabilirsiniz. Bu Yusuf iki o sucuklu yumurta var ya, onun hesabı.
Bu da komşumuz. Komşumuzdur. Yani H D Oyunun T V kanalı. Da abone olun. Kanalımı göstereyim istiyorsanız. Bakın Spike'ım nasıl? Evet biliyorum. YouTube'a yazalım. İlk videom yazınca çıkıyor. Bunlar değil. Neredeydi? Ana gitti mi? Nerede? Neden çıkmadı ya? Dur bir de adımı yazayım. Oku du du Ay yanlış yazdım. Okuducu. Tamamdır. Bu ben değilim. Hı, bakın daha yeni iki videom var. Bakın göstereyim istiyorsanız. Abone olun kanalıma. Gördüğünüz gibi abone. Bakın hileli. Gördüğünüz gibi bakın Spike'ı. Her şey var. Bir Squeaks'le şey gelmedi. Neydi o belli. O yok. Anladığınız gibi ben sesimi kapatıyorum. İzleyelim. Videomuz burada bitti. İstiyorsanız abone olun. Son bir maçla bitiriyorum. Son maçımız. Maçımız, son maçımız, son, son maçımızı yapalım ve bitirelim. Arkadaşlar bu hesabımı bir karakter çıkardım. O da Belle'den sonra bir şey çıkmadı. Biliyor musunuz? O Nisan ayından beri hiçbir şey çıkmıyor bana ya. Aslında bayağı yıl geçti. Yok, Aralık'ta olabilir. Aralık'tan beri de çıkmamış olabilir. Onu söyleyeyim. Bir şey çıkmadı bana. Bakın emojisi var. Altın Belle'nin de var. Altın Belle'yi almama on kademe kaldı. Alacağım ben. Alınca o benim Bibili hesabım olmasın? Yok ya. Göstereyim mi Bibili'yi de? İsterseniz Bibili'yi gösterebilirim.
Bibili'de bir hesabım yok ama. Bak bak bak. Ana adam öldü. Dur adama yük vermeyeyim. Arkadaşlar adama yük vermedim. Kendim aldım hep bütün yükleri. Bakalım var mı? Allah. Al. Hayır hayır hayır. Pistike. Ne biçim oynuyorsa. Ölme ölme piskite. Ne biçim isimse. Pistike. He. Pistikeymiş. Anlamadım ki. Ne biçim isimse. Uf. Hayır hayır hayır. Oo. Ya kaçtım da. Olmadı. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada durun. Sizin için Bella yapayım bari. Görüşürüz. Abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.